Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün 3. bölümde sizlerle birlikte olacağım. Rock tarihinin en önemli gitaristlerinden biri olan Eddie Van Halen geçtiğimiz hafta hayatını kaybetti arkadaşlar. 65 yaşında. Biraz ondan bahsetmek istiyorum çünkü gerçekten çok önemli bir gitaristti. Gitar müziğinde ve rock müziğinde yeni bir sayfa açtı, yeni bir dönem açtı. Onun geliştirdiği teknikler ve soundlar birçok müzisyene ilham oldu. Birçok insan onun sayesinde gitar çalmaya başladı. Milyonlarca insanı etkilemiştir yaptığı müzik ve çaldığı gitar. Ve kurduğu Van Halen grubuyla da milyonlarca albüm satış rakamına ulaştı. Çok başarılı bir gruptu. Uzun yıllar Amerika'nın bir numaralı grubuydu Van Halen. O yüzden birazcık Eddie Van Halen'dan bahsetmek istiyorum. Eddie Van Halen'ın hikayesi tabii Hollanda'da başlıyor. Hollanda'dan Amerika'ya göç eden bir ailenin çocukları Eddie ve Alex Van Halen. Ve ikisi Van Halen grubunun kurucusu aynı zamanda biliyorsunuz. Çok zor şartlarda büyüyorlar. Kaliforniya'da fakir bir ailenin çocukları ikisi de. Müziğe çok meraklılar çünkü babaları da müzisyen aynı zamanda. Onlar da okulda müzik çalmaya ve enstrüman öğrenmeye başlıyorlar. Eddie Van Halen özellikle piyano çalmaya başlıyor arkadaşlar okulda ve hocasının dikkatini çekiyor. Çünkü klasik eserleri kendi yorumlayarak çalıyor ve bu hocasının dikkatini çekiyor. Hocası onu okuldaki müzik yarışmalarına sokuyor ve Eddie Van Halen 3 yıl üst üste piyanoda birinci oluyor arkadaşlar ve bu şekilde herkese müzik yeteneğini göstermeyi başarıyor. Evet. Daha sonra tabii rock müziğini duyuyor Eddie ve Alex. Rock müziği onların çok ilgisini çekiyor. O dönemin rock grupları işte Beatles, Beach Boys, bu tip şeyler tabii Kaliforniya'da olmalarının da etkisi var aynı zamanda. O yüzden ikisi de rock müziğine doğru yöneliyorlar. İlk başta Eddie bir davul seti alıyor ama çok fazla davul onu açmıyor. O yüzden Alex davul setini daha çok kullanan oluyor evde. Eddie Van Halen elektro gitarı alıyor ve o hayatını değiştiriyor gerçekten. Çünkü elektro gitar onun çok ilgisini çekiyor arkadaşlar. Ucuz gitarları alıp parçalıyor. Kendi gitarını yapmaya uğraşıyor. Daha farklı, daha değişik gitarlar, daha değişik tonlar yakalamak için uğraşıyor. Daha değişik teknikler üzerinde çalışıyor. Elektro gitarı kendi kendine çalmayı öğreniyor arkadaşlar. Herkesin gittiği yoldan değil de kendi çizdiği yoldan giderek bir gitarist oluyor.
Tabii bütün dünyanın bildiği tapping tekniğini geliştiren ve mükemmelleştiren bir gitarist. Bu tekniği ondan önce kullanan gitaristler oluyor ama o bu tekniği alıp çok farklı boyutlara taşıyabiliyor. Yaptığı müzikte çok etkili bir şekilde kullanıyor. Çok dikkat çekici şekilde, çok melodik bir şekilde, kulağa hoş gelecek bir şekilde kullanıyor. Ve döneminin en çok sivrilen gitaristi oluyor açıkçası arkadaşlar. Yani rock tarihine baktığımızda Jimi Hendrix'ten sonra gitar enstrümanında yeni bir çığır açan, yeni bir boyut açan bir müzisyen oluyor. O yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Eddie Van Halen'ın yaptıkları ve müziğe kattıkları, insanlara ve müzisyenlere verdiği ilham hiçbir zaman unutulmayacak diye düşünüyorum. Tabii yaptıkları Van Halen grubunun ilk albümü 1978 yılında yayınlanan kendi isimli albümleri de rock tarihinin en önemli albümlerinden biri arkadaşlar. Özellikle Eruption isimli şarkıda Eddie Van Halen'ın kullandığı teknikler insanların kulağına inanılmaz geliyor ve herkes o şarkıyı dinledikten sonra gitar çalmaya başlamak istiyor ve gitarist olmak istiyor. Gerçekten çok etkili, çok etkili bir albüm. Çok etkili bir parça Eruption. Dediğim gibi bu albüm çok kısa sürede arkadaşlar Amerika'da 1 milyon satış adedini geçiyor. Ve bugün baktığımızda 10 milyonu geçen bir satış rakamına ulaşmış bir albüm var karşımızda. Eğer dinlemediyseniz ve rock müziğine ilgi duyuyorsanız bu albümü almanızı tavsiye ederim. Birçoğunuzun tabii dinlemiş olduğunu düşünüyorum ben bu albümü ama ben dinlemeye doyamıyorum ve geçtiğimiz hafta boyunca dinledim tekrar. Ne kadar mükemmel bir albüm olduğunu ne kadar anlatsam azdır arkadaşlar. Albümün parçaları, öne çıkan şarkılar var ama baştan sona çok güçlü bir albüm. Neredeyse zayıf parça yok diyebiliriz. You Really Got Me bir cover şarkısı ama albümde çok güzel grup tarafından yorumlanmış bir parça. Running with the Devil, Ain't Talking About Love o dönem çok öne çıkmıştı. Jamie's Crying, ondan sonra Eruption tabi dediğim gibi Eddie Van Halen'ın tüm geliştirdiği teknikleri ve hünerlerini sergilediği parça. Birçok insanın hayatını değiştiren parça.
Ice Cream Man bir rock and roll şarkısı ama bu kadar mı keyifli çalınır bir rock and roll şarkısı? O akustik gitarla olan introsu, yani baştan sona dediğim gibi muhteşem bir albüm arkadaşlar. Muhteşem bir rock albümü. Her müzikseverin koleksiyonunda olması gereken bir albüm arkadaşlar. Ve Eddie Van Halen'ı buradan tekrar saygıyla anıyorum ben. Çok kısa Eruption'dan bir parça dinletmek istiyorum sizlere. Birazcık onu dinleyelim. Evet, Eruption'dan bir bölüm dinledik. Gerçekten her dinlediğimde insanın tüylerini diken diken eden bir şarkı. Çok muazzam bir gitarist Eddie Van Halen. Çok melodik bir gitaristti. Diğer müzisyenlerle de çalışmaları var. Michael Jackson'ın Beat It şarkısındaki gitar solosu unutulmaz bir solodur. Gitar müziğini çok geniş kitlelere tanınmasında çok büyük etkisi vardır Eddie Van Halen'ın. Bu sebepten dolayı dediğim gibi çok insanı gitar çalmaya teşvik etmiştir. Ve yeri de kolay kolay dolmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden Van Halen dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bütün albümlerini. İlk 5 albümü özellikle. Ama yani dediğim gibi Eddie Van Halen'ın yerini kolay kolay dolmayacağını düşünüyorum ben. Şöyle albümden ilk dönem fotoğraflarını paylaşayım. Ve bu da Van Halen'ın kanatlı logosu. Benim en beğendiğim grup logolarından bir tanesi aynı zamanda. Şöyle de plaktan görselini paylaşayım arkadaşlar. Evet. Bu 2009 yılı baskısı Avrupa'da basılmış Optimal Media tarafından. Optimal çok önemli bir plak üreticisi arkadaşlar. Bugün baktığımızda yılda 25 milyon adet plak basıyorlar ve gerçekten kaliteli plak bastıklarını düşünüyorum ben. Bu albümün dönem baskısını temiz olarak bulmak çok çok zor arkadaşlar. O yüzden Eğer temiz bir dönem baskısı bulamıyorsanız yeni baskıda alabilirsiniz. Dönem baskıları çok aşınıyor, çok yıpranmış oluyor. Bu albüm çok dinlenen bir albüm. O yüzden benim vardı bir tane dönem baskım ama ben de en sonunda yeni baskılardan bir tanesini almak durumunda kaldım. Evet, bugünlük programımda bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşene kadar hoşça kalın ve müzikle kalın.